Geldik. Hadi bakalım, teşekkür et Ezel abine.
Sağ ol Ezel abi. Yine sen götür beni.
Aa, beni istemiyor musunuz?
E, yok, istiyorum da... Hmm, orası biraz erkeklerin yeri. <laughs> Değil mi Ezel abi? Üçümüz nasıl yapıyorduk?
Götürürüm tabii. Ama sen annene çekmişsin. Benden çabuk öğreniyorsun her şeyi.
Ben sana öğretirim Ezel abi. O T K'ni de beraber bitiririz.
Tamam, anlaştık.
Nasıl alıştı sana?
Ben de size alıştım. Ne dersin? Affettirdim mi artık kendimi?
Affettirdin tabii. Nasıl affettirmeyeceksin? Hep yanımdasın. Yani hep derken...
İhtiyacın olduğunda.
Evet, ihtiyacım olduğunda. Açıkçası bir tek sen oradasın.
Arkadaşlar öyle değil midir?
Yarın konuşuruz.
Eyşan, benim teklifim hala geçerli.
Ne teklifi?
Kahve? Karamelli seviyor muydun?
Bitti bile. Ben söylemeden nereden biliyorsun ne sevdiğimi?
Dikkatliyim. Mesela parmağında yüzüğün olmadığını görebiliyorum.
Unutmuşum.
Orada parmağına başka bir yüzük takmıştın. Böyle eski püskü bir şey.
Eskidir ama çok güzel bir yüzüktür o. Çok görmüş geçirmiş bir yüzüktür.
Öyle mi?
Mert de bir gün hak eden birisine verecek o yüzüğü.
Eyşan, sen de hak ediyorsun. Mutlu olmayı.
Bazen gerçek değilsin sanıyorum. Hani böyle hepimizin hayatına dokunuyorsun ya. Bir gün bir bakmışız gitmişsin.
O konuda anlaştık. Bana ihtiyacın olduğu sürece bir yere gitmiyorum.
Söz mü?
Erkek sözü.
Sen çok tehlikeli bir adamsın Ezel. Sana bakınca umutlu oluyorum.
Umutlu olmanın nesi kötü?
Seni yükseltiyor. Sonra çok sert düşüyorsun. Bir tarafların kırılıyor.
Bakarsın bu sefer düşmezsin.
Bakarsın. Bakarsın güzel şeyler de olur değil mi?
E tabii ki.
Belki her şey güzel olur. Bu otel işi de harika olur.
Otel harika olacak, ben sana söyleyeyim.
Belki Can da iyi olur. Ömerlerin, Mümtaz amcaların yanında.
Çok iyi anlaştılar.
Bahar'a da bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak.
Belki de affetmiştir beni ha?
Kim?
Belki de biliyordur aslında içimi. Ölürken görmüştür. Affetmiştir. Ne olur affetmiş olsun. Olmaz mı? Ne olur affetmiş olsun.
Evet. Affetmiştir belki de.
Cengiz?
Aa Cengiz.
Eyşan.
Gelme. Sakın peşimden gelme. Yok bir şeyim. Gider misin? Yok bir şeyim. Cengiz'in vardır böyle kaçamakları. Benim de var. Önemli bir şey değil. Gerçekten. Biliyorum ben o kızı. Gider misin Ezel?
E gidemem, söz verdim. Bana ihtiyacın olduğu sürece.
Yok sana. Yok sana ihtiyacım.
Tamam, tamam.
Buradayım ben. Buradayım artık.
Yapmakla olup bitseydi bu iş, hemen yapardım. Olup biterdi. Döktüğüm kanla akıp gitse her şey, bir vuruşta sonuna varılsa işin, bir anda bu dünyayı olsun kazanıversen, zaman denizinin bir kumsalı olan bu dünyayı, öbür dünyayı gözden çıkarır insan. Ama bu işlerin daha burada görülüyor hesabı. Doğruluğun şaşmaz eli bize sunuyor içine zehir döktüğümüz kupayı.
Dayıya ulaştın mı? Ulaş.
Ters giden bir şey mi var?
Ya. Alıyoruz işte intikamımızı ağır ağır. Ama öyle şeyler yapıyoruz ki Kamil. Zevk alamıyorum ondan.
İstersen bugünlük bu kadar olsun. Biraz dinlen.
Yok, daha işimiz bitmedi. Merak etme. Bundan zevk alacağım.
Bu ne bu?
Golf sahası.
Ne otel çük gibi kalmış yanında. Ne anladım ben bu işten?
Çok bir şey anlamamışsın zaten sen Ali.
Bak Cengo, diyorum ki buraya bir oyun salonu çaksak. Ha?
Vay ortak. Hoş geldin. Bak çalışıyorum.
Ne haber?
İyi, buyur geç.
Cengiz'e diyordum ki bir oyun salonu. Böyle deri koltuklar, tam racon, prestij yani. Ha? E büyük mangoro. <laughs> Burayı falan katlar. Yani senin golf sahasından iyidir. <laughs>
Biz konuşabilir miyiz biraz?
Tabii ortak. Ne demek? Dinliyorum.
Yalnız.
Ha.
Sorun olur mu?
Yok canım, ne sorun olacak? Ali, bize biraz izin verir misin? Vazgeçtim falan deme, topuğuna sıktırırım bak Ali'ye. Zaten hevesli.
Cengiz. Burasıyla orası var ya. Bunlar iki ayrı dünya.
Ben o iki ayrı dünyada bayağıdır top oynuyorum, merak etme sen.
Bu proje Kıbrıs'a benzemez Cengiz. Burada sürekli göz önünde olacağız. Her yaptığımızı takip edecekler. Her şey kayıtlı olacak. Her şey legal olacak.
Tabii tabii.
Lafı dolandırmayacağım Cengiz. Biz bu işi beraber yapacaksak benim bir şeylerden emin olmam lazım.
Dinliyorum.
Bu dünyayı burada bırakacağına, buradan oraya hiçbir şey götürmeyeceğine.
Ne gibi?
Kumar gibi, silah gibi, bizi kötü gösterecek, bizi aşağı çekecek, kaba saba, oraya ait olmayan adamlar gibi.
Ali gibi yani.
Uza!
Ali fırlamadır ama faydalıdır, bakma sen.
Sana eminim faydalıdır Cengiz. Bana bir faydası yok.
Vay.
Sadıktır bir kere. Güveneceğin adamdır.
Ben güvenmiyorum.
Güvenmeyeceksin tabii.
Ali için niye bu kadar ısrarlısın? Bilmem gereken bir şey var mı? İkinizin arasında.
Yok. Ama onsuz bu iş olmaz Ezel. Yani bir yerinde olacak.
Ha şöyle koçum benim. Ne oldu yarma?
Son kararım bu mu? Açıkçası ben ikimizin iyi şeyler yapacağını düşünüyordum.
Yapacağız tabii.
İkimiz Cengiz. Maydanozsuz. Sen Ali'yi aşmışsın artık. Bazen eski eşyaları bırakmak zordur bilirim.
Ulan ben senin.
Ama senle ben yukarı çıkıyoruz. Ağırlıkları atmak gerek. Bizim gittiğimiz yerde Ali gibilere yer yok.
Haklısın ama...
Cengiz, anlıyorum seni. İşle arkadaşlık karıştı mı işin zor. O yüzden bunu senin işini kolaylaştırmak için yapıyorum. Ali varsa ben yokum. Ha, eğer öyle bir ihtimal yoksa hemen söyle. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Bir şey de Cengiz. Bir şey desene Cengiz. Bir şey de. Tamam birader. Öyle olsun. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah.
Kolay gelsin.
Ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
<laughs> E tuvalette onu tahmin etmek zor değil.
Gül sen daha gül. Bir daha gelmem ben o oyuna. Beni kışkırtacaksın. Beni kötü göstereceksin. Gelmem o oyuna.
İyi. Seni çağıran yok çünkü.
Alamazsın arkadaş. Benim olanı vermem sana.
İşte sorun da orada Ali. Senin olan hiçbir şey yok çünkü.
Bir şeyi hesaba katmıyorsun ama arkadaş. Hiçbir şey olmayan adam, kaybedecek hiçbir şey olmayan adam demektir.
Senin hiçbir şeyin yok. Ama kaybedecek bir şeyin var Ali. Seninle bir derdim olsaydı Ali, en güvendiğin şeyi alırdım senden. Şimdi senden korkuyorlar ya, seni dinliyorlar. Seninle bir derdim olsaydı Ali, senin o kerpetenini alır, seni hadım ederdim. Kaybedecek tek bir şeyin var senin.
Kimsenin korkmadığı, kimsenin demediği, istediğin kadar kudur, kimsenin görmediği bir hali düşünsene. Güçsüz, aciz bir Ali. Seninle bir derdim olsaydı eğer, suratına bir bir söylerdim bunları. Yakında başına gelecekleri anlatırdım sana. Gizlice izliyormuş gibi bilirdin. Ama kılını kıpırdatamazdın Ali. Ama neyse ki seninle bir derdim yok. Rahat ol.
Kimsin lan sen?
Görmüyor musun? Ben her şeyi olan ama kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adamım.